Değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, bugün sizlerle Destanlaşan Çanakkale konulu bir konferans göreceğiz. İnşallah hiç sıkılmayacaksınız. Çünkü ben öğrencilik hayatımda ilk öğretimde ve lisede, üniversitede dahil Çanakkale'nin ne olduğunu ancak tarihçi olduktan sonra öğrendim. Çünkü lise kitaplarına baktığımız zaman tarih kitabının içerisinde sadece iki paragraf olarak Çanakkale Savaşları yer almış, o da kuru bilgilerle. Çanakkale'nin ne olduğunu bugün inşallah göreceğiz, öğreneceğiz. Ardından Çanakkale şarkısı eşliğinde Çanakkale'de de bir gezi yapacağız. Sizden tek bir ricam var. Lütfen beni dikkatli dinlerseniz bugünkü konferanstan elde edilmek istenen neticeyi inşallah alırız. Konuşmama başlamadan önce şehitlerimizin ruhu şad olması dilek ve temennisiyle başlıyorum. Biliyorsunuz Çanakkale Savaşları dünya tarihinde eşine rastlanmayacak derecede büyük olan savaşlardır. Dünyada pek çok savaş gelmiş, bugüne kadar yapılmış. Ama hiçbirisi Çanakkale kadar dünyada iz bırakmamıştır. Biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında cereyan ediyor. Çanakkale Savaşları da Birinci Dünya Savaşı içerisinde yer alan bir savunma savaşıdır. Fakat dünyada hiçbir savaş gösterilemez ki metrekaresine altı bin mermi düşmüş olsun. Çanakkale Savaşları'nda her metrekareye tam altı bin mermi düşmüştür. Ve dünya, dünya tarihinde yine hiçbir savaş gösterilemez ki metrekareye beş litre insan kanı akmış olsun. Çanakkale Savaşları'nda her beş litreye, düzeltiyorum, her metrekareye beş litre insan kanı akmıştır. Ben Çanakkale'ye ne kadar gidip geldiğimi bilmiyorum ama sanıyorum ki yaşımdan daha fazla Çanakkale'ye gidip gelmişimdir. Her Çanakkale'ye gittiğimde, o bölgeleri gezdiğimde dönerken bir soğuk demir düşünün, o demiri daha sonra bir kor ateşe koyun, kıpkırmızı bir hal alsın. O demiri daha sonra bir suyun içine sokarsak nasıl cız diye bir ses çıkarırsa, her Çanakkale'den dönüşümde kalbimde, yüreğimde, gönlümde böyle bir cız sesi hissederek dönmüşümdür. Belki niye diye soracaksınız, çünkü Çanakkale bölgesinde ben gençleri gördüm, gençlerimizi, çocuklarımızı gördüm, öğrencilerimizi gördüm. Kızlı erkekli fıkırdaşarak o bölgelerde geziyorlar.
Altında iki yüz elli üç bin kefensiz şehidimizin yattığı o topraklara ben ayak basarken yüreğim titriyor, tüylerim diken diken oluyor. Böyle bir ortamda bizim gençlerimiz sanki Kapadokya'da gezer gibi ya da Uludağ'da turistik bir gezi yapar gibi Çanakkale bölgesini geç, gezdiklerini, meseleden hiç haberleri olmadıklarını gördüm. Hatta daha ileri giden bazı gençlerimiz bizim Çanakkale Şehitler Abidesi'ne aşk sloganı yazacak kadar meseleden bir haber olduklarını gördüm. Eğer bir Türk genci Çanakkale Şehitler Abidesi'ne böyle bir yazı yazabiliyorsa bu ya gaflet, dalalet, hıyanettendir ya da cehalettendir. Ben birinci alternatifi kabul etmek dahi istemiyorum. Bu cehaletten olmalı. Maalesef biz de eğitimciler olarak gençlerimize, nesillerimize Çanakkale'nin ne olduğunu öğretememişiz. Bu noktada Çanakkale'yi öğrenmek ve öğretmek Türk milletinin aslında bir şeref borcudur. İşte bu üzüntümden dolayı Çanakkale hakkında bir kitap yazmaya karar verdim ve iki bin dört yılında bir buçuk yıllık bir çalışmaya başladım. Bunun için Çanakkale ile özdeşleşen Seyit Onbaşı'yla çalışmama başladım. İlerleyen dakikalarda Seyit Onbaşı'dan size bahsedeceğim. Ancak Çanakkale'ye mutlaka gidip Çanakkale bölgesini gezmemiz, ecdadımızın niye kan döktüğünü, niye can verdiğini iyi anlamamız gerekir değerli dinleyenlerim. Çünkü geçmişine taş atanın geleceğine gülle atarlar diyor. Bahtiyar Vahapzade'nin güzel bir sözü var. Geçmişini bilmeyen bir milletin geleceği de olamaz. Eğer biz sizinle burada böyle bir konferansta beraber olabiliyorsak, işte Çanakkale'de kan döken, can veren o şehitlerimiz sayesinde biz özgür bir vatanda yaşıyoruz. Bugün Anzaklar, Yeni Zelanda ve Avustralya askerlerine biz Anzak askeri diyoruz. On binlerce kilometre uzaktan Anzaklar her yıl yirmi dört Nisan tarihinde Çanakkale'ye geliyorlar. Hatta daha önemli bir şey söyleyeyim size. Her Anzak çocuğu daha dört beş yaşlarındayken babasından bir kumbara ister. Ardından o kumbaraya para biriktirmeye başlar. Niye biriktiriyor biliyor musunuz? Büyüdüğü zaman atalarının savaştığı Çanakkale bölgesini gezmek, görmek için daha çocukluğunda para biriktirir. Ve dediğim gibi her yıl yirmi dört Nisan yaklaşınca on binlerce Anzak, on binlerce Anzak, on binlerce kilometre uzaktan Çanakkale'ye gelirler. Ve biliyorsunuz Çanakkale'nin iki boyutu vardır. Bir deniz savaşları boyutu on sekiz Mart'ta yapılmıştır ve zafer kazanılmıştır. İkincisi kara savaşları boyutu vardır ki tam sekiz Buçuk ay sürmüştür. yirmi dört Nisan'da başlıyor. yirmi dört Nisan'ı yirmi beş Nisan'a bağlayan gecenin sabah saat dört otuzunda Anzaklar ilk defa karaya asker çıkarmışlardır. bin dokuz yüz on beş yılında. İşte her yıl Anzaklar Gelibolu Yarımadası'na geliyorlar. Günlerce atalarının savaştıkları o bölgeleri geziyorlar, dolaşıyorlar. Atalarının yaşadıklarını adeta ruhen yaşamaya çalışıyorlar. Ve tam yirmi dört Nisan gecesi on binlerce Anzak, Anzak koyunda toplanıyor. Sabaha kadar atalarını yad ediyorlar. Ellerinde İncil kitapları, atalarının ruhlarına dualar gönderiyorlar. Adeta bu törenleri dini bir vecibe gibi addediyorlar. Sabah saat tam dört otuz olunca, lütfen dikkat buyurun, paçalarını dizlerine kadar sıvıyorlar ve on binlerce Anzak denizde yürümeye başlıyor. Bellerine su gelinceye kadar denizde yürüyorlar. Daha sonra sırtlarını denize, yüzlerini karaya, Gelibolu Yarımadası'na dönerek aynen bin dokuz yüz on beş yılı yirmi dört Nisan'ı sabahı ataları nasıl karaya ayak bastıysa on binlerce Anzak atalarını taklit ederek karaya çıkarma yapıyorlar. Ve böylece atalarını yad ediyorlar, anıyorlar ve onu minnet ve şükranla ruhlarına dualar gönderiyorlar. Peki bu manzarayı gördükten sonra herkes stetoskopu şöyle kalbine koysun ve Türk milleti olarak, Türk milletinin bir ferdi olarak biz acaba böyle özgür bir vatanda yaşamamızı kendilerine borçlu olduğumuz şehitlerimiz için ne yapıyoruz sorusunu sormamız lazım. Ve cevabını da aramamız gerekir. Bugün İstanbul'da, uzağa gitmeyin, İstanbul'da Edirne Kapı Şehitliği'nde tam yirmi iki bin Çanakkale şehidimiz kefensiz yatmaktadır. Bizim İstanbul'umuz her gün Edirne Kapı Şehitliği önünden binlerce, on binlerce İstanbul'umuz gelir geçer. Ama orada yatan şehitlerimize üç ihlas bir Fatiha okuyarak ruhlarını orada e, ruhları için bir duada bulunmaz. Niye? Çünkü bilmiyor ki. yüz İstanbulluya sorsak doksan dokuzunun belki bu meseleden haberi yoktur. Çünkü biz Çanakkale'yi dediğim gibi maalesef nesillerimize öğretememişiz. Eğer Anzaklar atalarını böyle anıyorlarsa bizim de atalarımız için bir şeyler yapmak zorunda olduğumuzu takdir edersiniz. Değerli dinleyenlerim, demin bahsettim. Ben Seyit Onbaşı ile araştırmama başladım dedim. Buradan kalktım. Önce Balıkesir'e gittim. Balıkesir'in ardından Havran ilçesine geçtim. Havran'ın kuş uçmaz, kervan geçmez bir köyü var. Manastır köyü. Daha sonra Çamlı köyü yapmışlar. Yakın zamanda da Koca Seyit köyü yapmışlar. Nihayet hatırlamışlar. Ve Seyit Onbaşı'nın kızını buldum. Hayattaydı daha o zaman. Şimdi vefat etti. Torunlarını, çocuklarını buldum. Evlerine gittim. Ve anlatın bana Seyit Onbaşı'yı dedim. Çünkü Seyit Onbaşı iki yüz yetmiş altı kilo mermiyi kaldırarak fizik kanunlarını Çanakkale Savaşları'nda alt üst etmiş bir insandır.